1 Temmuz itibariyle sokağa çıkma yasağı kalkıyor. Yerli Covid-19 aşımızın ismi Turkovac oldu.
Bakan Koca, Turkovac için 846.451 kişi gönüllü oldu, dedi.
Aşılamada yaş sınırı 18'e indirildi.
İstanbul'da ilk kez bir AVM'ye aşı standı kuruldu ve aşılama yapıldı. Mehmet Ceyhan, önlemler daha yavaş kaldırılmalıydı. Dua edelim Hindistan varyantı yayılmasın, dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, şimdi yeni moda başladı. 30 yaştan önce evlenilmiyor. Ailesine sahip çıkmayan hayatına da sahip çıkamaz. Nikah törenlerinde hep söylerim, en az 3 çocuk. Erdoğan, Kanal İstanbul'a İstanbul'un geleceğini kurtarma projesi olarak bakıyoruz. Kanal üzerinde birisi de bugün temelini attığımız olmak üzere toplamda 6 köprü inşa edilecek. Ülkemizin dış ticaretine yeni bir soluk getirecek. Kılıçdaroğlu, kimse Kanal İstanbul ihalesine girmesin. İktidar olduğumuzda ilişkimizi keseceğiz, parasını vermeyeceğiz.
Bakan Karaismailoğlu, Kanal İstanbul gençlere iş, ailelere aş olarak dönecek, dedi.
Türkiye ile Katar arasında imzalanan protokole göre Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız tıp, diş hekimliği ve eczacılık eğitimi alabilecek.
Gaziantep'te erkek arkadaşının evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden Duygu Delen'in ölümüne ilişkin davada ev hapsi şartıyla tahliye edilen sanık Mehmet Kaplan hakkında üst mahkemece tutuklama kararı verildi. Bakanlık 81 ile kadına yönelik şiddetle mücadele konulu iç genelge gönderdi. Ankara'da YKS'ye katılacak öğrenciler, velileri ve öğretmenler toplu taşıma araçlarını sınav günü ücretsiz kullanabilecek.